Baba uçuyorlar.
Ne o?
Ne mi?
Kızım ağzını aç.
Uçak gibi mi?
<gasps> Çöp.
Uçak gibi baba.
Nine.
Hmm.
Böyle bak, böyle. Buradan geçiyoruz. Baba böyle geçiyoruz bak. Şöyle.
Ya aslında güzel. Öyle olsa yemez, yutmaz.
Ya çok güzel değil mi tadı zaten?
Yutmaz da açmıyor ki ağzını. Yesin. Canı istemiyor. Yoksa şimdiye kadar bu kalır mıydı? Ham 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 ham. Mamalısını da yemiyor çünkü. Mamayı da yemiyor, mamayı. Ha Irem. Ha sen söylen söylen. Eller eller.
<laughs>
Baba bak, böyle gidiyorum. Baba bak, havaya yaptım.
Oo.
Havaya gidiyorsun ya anne, düşüyorsun ya aşağıya.
Havada geçenler mi yaptın?
Evet, düşüyor aşağıya, uçtu, uçuyor.
Aferin be oğlum ha. Anladım. Süper olmuş valla.
Düşmüşsün diye, uçuyorsun diye.
Hı. Annesi de fırsatını kolluyor valla.
Annesi.
Merhaba.
Merhaba.
Baba bak.
Gördün.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Bak babaya bak bir.
Evet.
Babaya bakar mısın? Ne yapıyorsun? Bilgisayarda oyun mu oynuyorsun?
Hayır, arabası.
Araba yarışı, araba yolu mu yapıyorsun?
Evet.
Ha sen babaya laf at. Ben de dökülme ağzına.
Hı.
Laf at sen konuş.
Kuvak vak vak kuvak vak vak ördeğim nerede? Ördeğim yok, ördeğim yok, yüzerim derede. Kuvak vak vak kuvak vak vak ördeğim nerede?
Baba bak.
Ördeğim nerede?
Bu da sünni.
Baba bak, nasıl düşemiyorum.
Hı.
Ne kızım ya?
Tamam tamam, siliyor siliyor oğlum.
Aa.
Kızım.
Her şeye sinirleniyor.
Baba bak, baba yolu işte sizin. Baba bu da sizin nesin. Bu da sizin yolunuz.
Nereden anlıyorsun kızım ya?
Baba.
<laughs> Nereden anlıyorum?
Baba.
<laughs> Anında kapanıyor. En güzel şeyde yeseydi iyi olacaktı.
Biberonda.
Biberonda. Yemedi.
Çünkü geçebilecek kıvamda.
Heh.
Bak çekerek yiyor.
Ha. Sen böyle ağlarsan büyüyemezsin. Bak abi yemeğini yediği kadar büyüdü değil mi Yiğithan?
Evet.
Vallahi abi yemeğini yiyince çok büyüdü.
Baba sileyim mi bunu?
Elini alalım kızım.
Aşağı düşüyorsun.
<laughs> Oradan aşağı mı düşüreceğim beni?
Hayır. Arabayı dedi.
Ha.
Araba süreceksin. Araba süreceksin.
Hmm.
Baba bak aşağı uçuyorsun.
Ne kadar zor kızım sana bugün yemek yedirmek ya. Bak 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 seni tüm milyonlar izleyecek kızım.
Sinire bak.
Sen, su tipe bak tipe.
Oo. Tamam yeme hadi yeter. Tamam. Yeme tamam.
Yiğithan yer misin?
Niye?
Yiğit, İrem'in mamasını. Ben yiyeyim hayatım.